Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 24-30 Haziran 2025 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Savan marka 1 kilogramlık aşurelik buğday 24,75. Yurdum marka 830 gramlık haşlanmış bakliyat çeşitleri kuru fasulye ve nohut 29,75. Gürsoy marka 100 gramlık kıyılmış fındık 64 lira. Keyifçe marka 130 gramlık soyulmuş çiğ badem 89 lira. Meray marka 400 gramlık kırık ceviz içi 189 lira. Hazar Bey 250 gramlık aşurelik meyve karışımı 79,50. List 300 gramlık aşurelik çiğ yer fıstığı 52,50. Tarih marka 150 gramlık aşurelik küp kesik kuru incir 49 lira. Doktor Oetker'den aşure 47,50. Yayla marka 200 gramlık hazır aşure 28,50. Tarih marka 300 gramlık lokmalık kuru incir 99,50. Sanitta 25 gramlık dolmalık fıstık 79,50. Sanitta 25 gramlık karanfil 19,50. Sanitta 75 gramlık kuş üzümü 37,50. Destan marka 50 gramlık kabuk tarçın 27,50. Destan marka 120 gramlık Hindistan cevizi 38,50. Fresh Up kapaklı aşure kabı altılı 27,50. Fresh Up alüminyum aşure kasesi onlu 27,50. O kup desenli aşure kasesi altılı 55 lira. Kristal Anatolia 1 litrelik natürel sızma zeytinyağı 200 lira. Bizim paket margarin dörtlü paket 105 lira. Selva makarna çeşitleri 500 gramlık paketler 14,75. Efsane marka 5 kilogramlık baldo pirinç 335 lira. Hasata 1 kilogramlık bulgur çeşitleri 34,50. Hasata 1 kilogramlık basmati pirinç 77,50. Keyifçe 150 gramlık Antep fıstıklı fitil lokum çeşitleri 69,50. Söke 360 gramlık ekmek lavaş 8 yaprak 22,50. Vasa 230 gramlık gevrek ekmek fibre 69 lira. Ece marka 900 gramlık yeşil zeytin 110 lira. Kaanlar marka 1 kilogramlık siyah zeytin 125 lira. Doğanay 250 milimlik %100 limon suyu 22 lira. Ago Baby bebek bezi aylık paket çeşitleri 245 lira.
Family Plus Natural kağıt havlu 16'lı 3 katlı 179 lira. Family Plus Natural tuvalet kağıdı 3 katlı 40'lı paket 249 lira. Omo Express 1480 milim sıvı çamaşır deterjanı beyazlar için 164 lira. Domestos WC Blok 5'li paket 139 lira. 500 milimlik Domestos yüzey temizleyici 59 lira. Cif Ultra Sakura 1025 milim ovma kremi 750 milim kir ve yağ sökücü sprey 119 lira. Hyper Hypo 3700 milim yoğun kıvamlı çamaşır suyu 95 lira. Viking 5 litrelik çamaşır yumuşatıcısı 105 lira. Veet kadın 100 milim tüy dökücü krem 95 lira. Veet 200 milim erkek tüy dökücü krem 195 lira. Gillette Venus Riviera kadın tıraş bıçağı ikili 149 lira. Molped gece 18'li paket hijyenik pet 69 lira. Molped günlük hijyenik pet incecik 30'lu paket 39 lira. Mr. Oxy Maxima 650 milim sıvı bulaşık deterjanı 39,50. Flormar göz dudak kaş kalemi çeşitleri 100 lira. Mara 200 milimlik biberiye lavanta saç suyu 100 lira. Mara 100 milimlik damla başlıklı biberiye lavanta bakım yağı 100 lira. Elite Life kadın dikişsiz uzun boxer 59 lira. Göğüs dikleştirici gizleyici bant 109 lira. Yapışkanlı silikon dekolte sütyeni B ve C beden 189 lira. She Capitol 100 milimlik kadın erkek deodorant 49 lira. Golden Rose 430 milimlik şampuan 89 lira. Golden Rose 430 milimlik saç kremi 89 lira. Lux 100 gramlık saç proteini 69 lira. Dove 90 gramlık krem bar 29,50. Defans 90 milimlik sinek kovucu vücut losyonu 85 lira. Detan elektrolikit yedek 100 lira. Detan elektrolikit cihaz artı yedek 159 lira. Erkek Comfort Family patik çorap 10'lu paket 109 lira. Kadın Comfort Family patik çorap 10'lu paket 105 lira. Ivory ıslak havlu üçlü paket 25 lira. She Men's 50 milimlik kadın erkek rolon çeşitleri 49 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.